Evet, tabii Sayın e, Hazine Bakanımızın açıklamaları e, dün ve bugün çok yoğun olarak konuşuluyor e, basında. Şöyle söyleyelim, e, bu dönemde özellikle krizle ilgili biliyorsunuz birçok ülke e, sadece Türkiye ve Rusya haricinde I M F'e başvuru yaptılar. Yani finansmanlarını kuvvetlendirmek amacıyla kredi almak için başvurdular. E, Türkiye'nin de son dönemde bu kredilere başvurması gerektiği belirtiliyor değişik çevreler tarafından. Bu sıkça gündeme getiriliyor. Sayın Bakan'ın açıklamaları hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları var bu konuyla ilgili. Biliyorsunuz biz I M F defterini iki bin on üç yılında kapattık. Yani iki bin on üçün Mayıs ayında en son aldığımız o iki binli yıllarda aldığımız, iki bin birli yıllarda aldığımız kredinin son taksidini iki bin on üçün Mayıs'ında kapattık. Yani yaklaşık yedi yıldan beri Türkiye I M F'e, hatta hatırlayalım geçen yılları, bir önceki yılı Türkiye I M F'e kredi açmıştı. Yani oradaki e, hissesini yükseltti, I M F'e daha fazla katkı sağlamaya başladı. Son dönem içerisindekileri söylüyorum. Dolayısıyla şu gelinen aşamada e, Türkiye'nin durumu, e, aldığımız rakamlar, gördüğümüz rakamlar Türkiye'nin I M F'e gitmesini gerektirecek bir e, sonucu ortaya koymuyor açıkçası. Yani e, I M F neticede bir uluslararası kuruluş, e, banka gibi çalışıyor. Faizle, belli faizlerle alıyorsunuz e, parayı. Daha sonra bunları geri ödüyorsunuz. Şimdi e, o dönem e, Türkiye için biraz geçti. Yani e, finans piyasası çok değişti. Yani iki binli yıllardan bu yana finans piyasası çok değişti. Hatırlayalım, ardı arkasına batan bankalar vardı iki binli yıllarda. E, bankaların sermaye yeterlilikleri yeterli değildi. E, özel sektörün ve kamu sektörünün çok ciddi borçları vardı. Bir defa kamu açısından I M F'e gitme sorunu yok. Niye yok? Çünkü kamu borçlarının gayri safi yurt içi hasılaya oranı Türkiye'de yüzde otuz ikiler civarında. Avrupa'nın tamamında bu yüzde altmışın üzerinde. Dolayısıyla Türkiye'nin kamu borcu açısından I M F gibi bir takım kuruluşlara gidip de kredi almasını gerektirecek bir unsur gözükmüyor. Sadece şu var, Türkiye'de özel sektörün borçları biraz e, yoğunluk arz ediyor, döviz borçları. Dolayısıyla bu açıdan acaba düşünülebilir mi diye birçok çevreler tarafından gündeme getiriliyor. Ama bu defalarca e, Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Hazine Bakanı tarafından e, dile getirildi. Çok net olarak Türkiye'nin I M F'e ihtiyacı olmadığı, Türkiye'nin I M F defterini kapattığı söylendi. Bu doğru bir yaklaşım. Onu net olarak söyleyelim. Hatırlayalım, daha bundan sekiz ay öncesinde faizler yüzde yirmi dört iken sıfır nokta beş ya da yüzde bir bile faizleri düşürseniz, yani yüz baz puan bile düşürseniz döviz alır başını gider, piyasalar alt üst olur deniliyordu. Fakat Merkez Bankası ardı arkasına dokuz yetmiş beşe kadar faizi çekti ve hiçbir şey olmadı o manada baktığınızda. Dolayısıyla gelinen bu aşamada evet, Bir takım e, çok büyük bir kriz yaşıyoruz. Dün I M F'in açıklamaları da vardı, inşallah onu da değerlendirelim. Çok büyük bir sıkıntı yaşıyoruz yani dünya olarak, bu sağlık krizi olarak. Ama şu anda bence de Türkiye'nin I M F'e gitmesini gerektirecek, oradan gelecek üç beş milyar dolara ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Yani e, bu zaten I M F'ten alınan borçların niteliği çok farklıdır biliyorsunuz. Yani onların bir e, yol haritası oluyor. O yol haritası çerçevesinde zaten o paraları harcayabiliyorsunuz. Yani onun Türkiye ekonomisine getireceği çok büyük bir katkı var gibi gözükmüyor açıkçası. Çünkü I M F'in belli alanları var. Yani sizi sınırlıyor. Şunları yapacaksınız, bunları yapacaksınız, şunları alabilirsiniz, bunu alamazsınız. Yani e, ekonominin yönetiminin bir nevi, hani e, en azından finans aldığınızda, yani bir bankaya gittiğinizde bankadan bu kadar büyük e, kısıtlamalarla karşılaşmıyorsunuz. Yani neticede krediyi alıyorsunuz ve onu etkin bir şekilde kullanıyorsunuz. Ama I M F'in öyle bir rolü var. Yani e, ülkelerin ekonomilerine e, müdahaleyi had safhaya çıkaran bir rolü var. Dolayısıyla şu aşamada e, rakamlar, en azından makroekonomik rakamları her gün yatıp kalkıp inceliyoruz biliyorsunuz.
Evet.
E, en azından makroekonomik açıdan Türkiye'nin kesinlikle I M F'e ihtiyacı yok gözüküyor. Onu net olarak söyleyelim.
Evet.
İkincisi, Sayın e, Bakanımızın bir açıklaması vardı e, özel bankalarla alakalı. E, sanıyorum onu da sordunuz. Şey, e, onu da söyleyelim. E, bakın bu, bu konuda çok açık aslında, net gözüküyor. Bazı özel bankalar e, bu seferberliğe ön ayak olmaya başladı. Yani kamu bankalarının yanında bazı özel bankaları da biz aktif olarak bu sürecin içerisinde görüyoruz. Toplumun beklentisi, iş dünyasının beklentisi şu aslında baktığınızda. Yani deniliyor ki biz iyi günlerimizde özel bankalarla beraber büyüdük. Özellikle turizm sektöründeki birçok firma, birçok kuruluş bunu bize de iletiyor. Kamuoyuna da yansıdı bu son zamanlarda. Biz iyi günümüzde özel bankalarla birlikte büyüdük. E peki şimdi böyle bir sıkıntı varken özel bankalar neden bizim yanımızda yer almıyor? Bunu söyleyen ben değilim. Bunu söyleyen Türkiye'deki işletmeler, bunu söyleyen Türkiye'deki iş dünyası, e, girişimciler bunu söylüyor. Yani özel bankaların kamu bankaları kadar yeterince yanlarında yer almadığı söyleniyor. Evet, Türkiye'de serbest piyasa sistemi var. Tabii ki özel bankalar serbest piyasa sistemine göre hareket ediyorlar, kar amacı güdüyorlar. Bunlar son derece anlaşılır şeyler. Fakat e, şunu da unutmamak lazım. Evet, bu topyekün bir mücadele, topyekün bir seferberlik. Özel bankalar da kamu bankaları kadar olmasa bile kamu bankaları elini taşın altına koyuyor. O zaman özel bankalar da parmaklarını taşın altına koyması lazım. Yani özel bankalardan milletin beklentisi, toplumun, iş dünyasının beklentisi Biraz daha hoşgörülü olmaları, işte ne bileyim bir takım esneklikler yaratılabilir. Mesela bugün K G F kredisi almaya gittiğinizde bir işletme olarak kamu bankaları yüzde yedi buçuk artı iki masrafla yüzde dokuz buçukla rahatlıkla alabiliyorsunuz kamu bankalarından. Ama bakın şurası çok net. Türkiye'de hangi özel bankaya giderseniz gidin on ikinin on üçünün altında K G F kredisi yok şu anda. Vermiyor özel bankalar. Yani dolayısıyla Sayın Bakan'ın açıklamaları özellikle e, evet kamu bankaları gibi değil. Nispi olarak özel bankalar serbest piyasa kurallarına göre çalışıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok, hiçbir kısıtlama yok. Bu gayet anlaşılır bir durum. Ancak yani ülkenin geçtiği bu zor durumda, dünyanın geçtiği bu zor durumda da özel bankalarında kamu bankaları kadar olmasa da bazı noktalarda elini taşın altına sokmaları lazım. Ha nasıl olabilir bu? Bu şöyle olabilir. En azından diyelim üç kazanıyorsanız onun birinden feragat edebilirsiniz. üçte ikiyi kazanırsınız, üçte birini indirim olarak yansıtırsınız. Ya da bu borç ödeleme konusunda diğer konularda özel bankalar çok gevşek davrandı. Herkes şunu bekliyor. Kamu bankaları yapsın, e, piyasa rahatlasın. Zaten kamu bankaları elinden geldiğince yapıyor. Çok net olarak piyasaları rahatlatmak için, çok e, finans kuruluşlarını rahatlatmak için kamu bankaları elinden geleni yapıyor. Bence Sayın Bakan'ın açıklamaları çok net. Burada çok net olarak mesajlar veriyor. Yani evet, e, serbest piyasa sistemi var Türkiye'de. Serbest olarak her şey yolunda işliyor. Ama en azından e, yani bu işletmeler bizim işletmelerimiz olmazsa serbest bankalar da, yani özel bankalar da olmaz. Yani işletmeler gelişecek ki özel bankalar da gelişecek.